Herkese merhaba. Nisan ayının 11'i 2025. Köyde kara yakalandık. Çok şiddetli kar yağıyor. Şu anda 10 santime yakın kar var. Halen yağıyor. Aman düşeceğim. Evet. Fındık bahçelerini göstereyim size arkadaşlar. Fındık dalları yere sıfır. Evet. Şu bahçenin haline bakın arkadaşlar. Burası Samsun, Terme. Kocamanbaşı Mahallesi. Rakım 270. Evet. Kar tamamen sarmış fındığa. Çok da aşırı soğuk var. İnşallah donmaz. Evet, tut ağaçlarında tutlar dahi böyle, fındıklar böyle, kirazlar, kiraz ağacı var, o da öyle. Sonumuzu hayır etsin Cenab-ı Allah.